Olsa meclisle iletişimini koparmayacak. Meclise hükmetmeyecek. Mustafa Kemal Atatürk meclise hiç hükmetmedi ama Erdoğan altı yıldır meclise hükmediyor. altı yıldır meclisteki milletvekilleri Erdoğan'ın ağzının içine bakıyor. Mustafa Kemal'in milletvekilleri bile Mustafa Kemal'in ağzının içine bakmazlardı. Evet. Onun için Mustafa Kemal çok büyük insandı. Şimdi benim tahminim, yine tahminim, Bahçeli Mustafa Kemal tarzında bir model öneriyor. Erdoğan tarzı önerirse o Golani devrim yapmış, ihtilal yapmış. altmış tane Toyota'lı Toyota kamyonetle Suriye'nin sahibi olmuş. İstediği gün Suriye'yi şeriat devletine çevirir. Orayı şeriat devletine çevirdiği gün bütün başlar dünyada Türkiye'ye ve Erdoğan'a çevirir. Hepimizin başı belaya girer. Açık net söyleyeyim. O nedenle Bahçeli akıllı adam. Bahçeli zeki adam. Bakıyor, değişimi görüyor. Golani'deki değişimi görüyor. Ve adama diyor ki sen, açık açık öyle söylemiyor Erdoğan'ı kırmamak için. Sen bizim Mustafa Kemal Atatürk'ümüz gibi bir cumhurbaşkanı ol. Etnik gruplar çok yüksek sende, bizde de öyleydi. Ama meclis mümkün olduğu kadar çok etnik gruptan oluşsun. Mümkün olduğu kadar çok. Meclisini aşağılama. Mustafa Kemal hiçbir zaman aşağılamadı. Meclisini aşağılama. Meclisine hükmetme. Meclisinle uyum içinde çalış. Sın diyor. Ve Devlet Bahçeli'yle bu kadar mücadele ettim, bu kadar kavga ettim. Şu anda benim gözümde Türkiye'de bir numara. Bunu çok net.
Yani Memduh, Memduh abi tabii
Bana iste, isteyen istediğini söylesin, umurumda bile değil.
Ha, anladım. Devlet Bahçeli öyle mi düşünüyordur, düşünmüyor mudur ama ben iyi niyetinle öyle okuduğunu düşünüyorum.
Ben.
E, evet.
Ha, ben sadece iyi niyetimle düşünmüyorum. Bahçeli'yi tanıdığımı zannederek düşünüyorum. Ya Bahçeli, bakın en başından başlıyorum. Devlet Bahçeli acayip zeki bir adam. Abi M H P'de yirmi yedi yıldır genel başkan. Ne seçimler kaybetti genel başkan. Ya yapmayın. Bak başbakan, başkan yardımcısı istese olur muydu? Olurdu. Hükümete bakan vereceğim deseydi verir miydi? Verirdi. Erdoğan alır mıydı?
Erdoğan da kabul, Erdoğan da kabul ederdi abi.
Alırdı. Abi. Ama yapmadı Bahçeli. Yapmadı.
Ama bu ekonomik politika, bu ekonomik politikalardan da sorumlu olurdu abi aynı zamanda.
Asla. Şu anda ah, yaşa be Ali'cim ya. Ya onun için diyorum Erdoğan hırslarıyla hareket ediyor. Duygularıyla hareket ediyor. Devlet Bahçeli sabırlı. Devlet Bahçeli aklını kullanıyor. Strateji çiziyor. Kendisinden daha iyi bildiğine inandığı kişilere danışıyor. Erdoğan kimseye danışmıyor abi. Ben ekonomistim dedi çıktı mesela. Ekonomistin hali Türkiye'yi ne hale getirdi. <laughs> <laughs> Görüyoruz hep beraber. Yani ben Devlet Bahçeli'nin seninden dinlediğim kadarıyla söylüyorum. O modeli asla Erdoğan modeli değildir. O model Mustafa Kemal Atatürk'ün modelidir. Doğru modeldir. Ben de hak veriyorum ve ben zaten başkanlık sistemine karşı birisi değilim. Çok etnikli ülkelerde başkanlık sistemini doğru bulurum ama başkanlık sisteminin yanında kuvvetler ayrılığı ilkesinden sapılmamalı. Yargı kesin bağımsız olmalı. Kesinlikle yüz bin kere bağımsız olmalı. Yasama organına, meclise ki Amerika'da aynı zamanda senatoya, hükümetin, devletin başkanı yani yürütme asla müdahale etmemeli. Öyle bir model getirip kurarsa Colani Golani harika bir iş yapar. Biz de rahatlarız. Ama Golani Recep Tayyip Erdoğan'a bahşedilen padişahlık üstü sistemi, rejimi kabul ettirirse ne Suriye kalır, konuşmak istemiyorum ama pek çok bölgede pek çok devlet perişan olur gider. Çok net.
Evet abi. Şimdi Devlet Bahçeli'den açmışken e, meseleyi şuraya e, getirmek istiyorum. Bu terörist kavramını başından anlattın, yani Golani üzerinden. Ama ben şöyle kısa bir e, değerlendirme yapmak istiyorum abi. Bugün A B D ve Batı kimi terörist ilan etmekse onun gözünde o terörist oluyor. Kimi e, terörist ilan etmeyecekse o da terörist olmuyor abi. Yani o açıdan Batı'nın baktığı değerler üzerinden terörist yaftasını vuruyoruz.
Evet.
Batı'nın yine teröristi kaldırında onun yaftası üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Eğer Mustafa Kemal Atatürk yirmi birinci yüzyılda Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirmiş olsaydı herhalde A B D'nin gözünde çok büyük ihtimalle bir numaralı terörist olurdu diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüp düşünmediğini bilmiyorum tabii ama en azından öyle okuyorum.
Ama hayır. Hayır ama o günün şartlarını gözden çıkaramazsın Ali'ciğim.
Yok, bugün bugün itibariyle olsaydı diye söylüyorum abi.
Ha bugün itibariyle olsaydı çok büyük ihtimalle öyle yapabilirdi yani.
Evet, şimdi şimdi buradan e, buradan e, yola çıkarak da e, sormak istediğim olan şu: Devlet Bahçeli Öcalan çağrısını yaptı ve hala Öcalan çağrısının arkasında, ama tüm bu çağrısına rağmen DEM Parti'nin yetkililerine, işte gidecek isimler belirlenmesine rağmen e, İmralı kapısı açılmadı.
Ama
Neden İmralı kapısı açılmıyor ve hala Ö, Ö, Öcalan meselesinin arkasında duruyor? Bugün Erdoğan, e, görüntü tam gitti. Erdoğan e, Suriye'de ve e, şeyin P Y D ve Y P G'nin ve P Y D'nin silah bırakmazlarsa Suriye topraklarına gömüleceklerine yönelik de bir açıklama yaptı.
bu da mı gitti ya?
E, ne olacak abi? Yani bir taraftan Adalet Bakanlığı Öcalan e, İmralı kapısını açmıyor. Açarsa neler olur, neler olacak abi?
Tabii şimdi ben sana da ve herkese de söylediğim gibi bir kez daha tekrarlayayım. Ben gazeteci hasleti olan birisi değilim. Ben hasbelkader şansım eseriyle belki de büyük ihtimalle otuz sene önce bu işe doğrudan köşe yazarı olarak başladım. Günaydın Gazetesi'nde, arkasından Milliyet, Akşam falan neyse. O nedenle sizler kadar büyük geniş çevrem yok. Ben bir siyasi parti genel başkanı, bir eski başbakana, Tansu Hanım'a danışmanlık yaptım ama o zaman bile onun milletvekilleriyle bile arkadaşlık yakını kurmayan birisiydim. Çünkü milletvekilleri hep isterler bir şeyler. Hep isterler. Böyledir onlar. Şimdi bu nedenle ben onlarla o zaman ilişki...
Aa, o dönemle ilgili anlatılanlar var sizinle ilgili. Yanınıza yaklaşamazlarmış Memduh abi.
Ya estağfurullah, estağfurullah. Çünkü ben çok mesafeliyim.
Ama öyleymiş abi. Çok, çok, çok böyle otoriter bir adammışsınız yani.
E, estağfurullah. Ali, bizim insanlarımız demiyorum, tekrarlıyorum. Bizim politikacılarımız bugün neyse o gün de oydu. Hiç endişe etmeyin yani ya da merak etmeyin. O günde bizim politikacımız senden birazcık yüz gördü mü seni kullanabilmenin bütün imkanlarını kullanır. Ne hayası olur, ne edep düşünür, ne... Hepsi değil ama yüzde doksan beşi böyledir Türk politikacısı. O nedenle ben dikkat edin bak, ne gazete köşemde ne burada falanca bana dedi ki filanca dedi. Yok, ben böyle şeylerle işim yok. Aramam. Aramam, konuşmam da. Şimdi o nedenle de tabii bilgi de alamam. Bilgi alamıyorum. Neden ertelediler mi hatta onu da bilmiyorum. Erteleyecekler mi onu da bilmiyorum.
Hala açmadılar kapıyı abi.
Çok büyük ihtimalle Yılmaz ama büyük ihtimalle Yılmaz Tunç da o kapının neden açılmadığını bilmiyor.
Hala açmadılar.
Çok büyük ihtimalle bilmiyor. Şu anda Erdoğan'la birileri bu işi götürüyorlar. Çünkü onlar da farkında. Bakın Bahçeli yaklaşık son üç haftadır çok da konuşkan değil. Erdoğan başına ne geleceğini ne gelmeyeceğini derin derin inceletiyor şu anda. Bahçeli'nin kendisine kurduğu oyunu, ön alışını ve Kürt siyasi hareketiyle, bak siyasi hareketiyle, terörle demiyorum ha, aman yanlış anlaşılmasın. Bahçeli çok titiz bu konuda. Kürt siyasi hareketiyle ve haliyle Kürtlerle neden bu kadar yakın ve sıcak ilişki kurduğunu şimdi anlıyorlar mı? Ben anlattım o zaman. Anlattım bana kızanlara, ya etmeyin, eylemeyin. Bahçeli eleştireceksek ben yine eleştiririm, merak etmeyin. Ama adam şu anda doğru yapıyor kardeşim. Adam en doğruyu yapıyor. Yanlış yapan kim? Erdoğan demiştim. Erdoğan Suriye Golani'nin ve H T Ş'nin eline geçerken ne dedi hep? Bizim ilgimiz yok dedi. Biz uzak duruyoruz dedi. Demedim Ali.